Asgari ücret için zam maratonu başladı. Milyonlarca çalışan iki bin yirmi altı yılında uygulanacak asgari ücretin belirlenmesi için Asgari Ücret Tespit Komisyonu'ndan çıkacak sonucu merakla bekliyor. TÜRK-İŞ Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda temsil dengesi ve karar süreçlerinin değiştirilmesini istiyor. Konuyla ilgili açıklama yapan TÜRK-İŞ Genel Başkanı Ergün Atalay, aralık ayında toplantılarına başlaması beklenen Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na yapısı değişmezse katılmayacaklarını açıkladı. Atalay, TÜRK-İŞ Genel Merkezi'nde yaptığı açıklamada, "Sayın Bakan'a geçen hafta da ifade ettik. Bu yönetmelik değişmezse biz buraya katılmıyoruz" dedi. Atalay, "Ama asgari ücretlinin sorunlarını her gün her dakika söylemeye devam ederiz. Bir an evvel yönetmelik değişirse Başkanlar Kurulu'yla alacağımız karara göre hareket ederiz. Bizim dışımızdaki sendikalar da bu işin içinde olsun, bizim için hiç mahsuru yok" ifadelerini kullandı. Atalay, geçen yıl asgari ücretin yüzde otuz artışla iki bin yirmi beş yılı için brüt yirmi altı bin beş lira, net yirmi iki bin yüz dört lira olarak belirlenmesine tepki göstermişti. Bu yılki Asgari Ücret Tespit Komisyonu görüşmelerine ilişkin de Türk İş'in yanı sıra komisyonda bulunan diğer işçi temsilcisi konumundaki Hak İş'te katılmama kararı almıştı. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, aralık ayında başlayacak iki bin yirmi altı yılı asgari ücret görüşmeleri öncesinde dikkat çeken bir çağrı yaptı. Canlı yayında konuşan Çerkezoğlu, asgari ücretin artık ortalama ücret haline geldiğini ve dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırını doksan iki bin beş yüz kırk yedi lirayı aşamadığını belirterek iki bin yirmi altı yılı asgari ücretinin kırk beş bin liranın altında olmaması gerektiğini savundu.